on dokuz kırk üç saatlerimiz aranın ardından T R T bir Ana Haber devam ediyor efendim. Bir kez daha hoş geldiniz. Sayın seyirciler, İstanbul Bağcılar'da riskli olduğu için yıkılan bir binadan kopan parçalar yan binanın duvarını çökertti. Neyse ki bina sahipleri evlerini boşaltmıştı. Yıkım sırasında olası bir faciadan dönüldü.
Evimiz yıkılıyor.
Deprem için riskli bulunarak yıkımına karar verildi. Ekiplerin çalışması sırasında ise kopan parçalar bitişikteki binanın duvarını çökertti. Binanın önceden tahliye edilmesi olası bir faciayı önledi. Görüntüler İstanbul Bağcılar'dan. Ekipler riskli bulunan üç katlı bir binanın yıkımı için çalışma başlattı. İş makinesiyle yapılan yıkım sırasında binadan kopan parçalar bitişikteki binanın duvarına çarptı. Çarpmanın etkisiyle de duvarda iki delik açıldı.
E, duvar yıkılan yer sizin daireniz mi efendim?
Bir alt kat.
Bir alt kat.
Fark etmiyor. Oraya yıkıldı, benimki de yıkılacak.
Peki neden yıkıyorlar bu binayı?
Bina depreme dayanıksız olduğu için yıkılıyor.
Neyse ki içeride kimse yoktu. Yıkım çalışması başlamadan uyarıda bulunulmuş, bina sakinleri de evlerini boşaltmıştı. Büyük bir kaza ucuz atlatıldı. Zarara uğrayan daire sahiplerinin ilgili firmayla görüştüğü, zararlarının giderileceği sözünü aldığı öğrenildi.
Brezilya'da iki bin on dört FIFA Dünya Kupası maçlarının da oynandığı Castelão Stadyumunda yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın ünlü stadyumda hasara yol açtı.
Radyo kabini alev aldı, stadyumun diğer bölümlerine sıçradı. Brezilya'da Dünya Kupası'na ev sahipliği yapan ünlü Castelão Stadyumu alevlere teslim oldu. Yangın kısa sürede büyüdü, stadyumdaki koltuklara sıçradı. Çok sayıda ekip yangına müdahale etti. Uzun uğraşlar sonucu yangın kontrol altına alındı. Yangında dumandan etkilenen iki kişiye sağlık ekipleri olay yerinde müdahale etti. Ceará eyaletine bağlı Fortaleza kentindeki Castelão Stadyumu iki bin on dört FIFA Dünya Kupası maçlarına ev sahipliği yaptı. bin dokuz yüz yetmiş üçte inşa edilen ve altmış yedi bin kapasiteye sahip stadyum kültürel faaliyetlere de ev sahipliği yapıyordu.
Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri'nin dergisi son sayısında Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri liderliğini sayfalarına taşıdı. Ulu Önder'in Çanakkale Savaşı'ndaki liderliğinden övgüyle söz edilen o makalede Mustafa Kemal'in askeri liderliğinin yüz yılı aşkın bir süre sonra dahi yol gösterici olduğuna dikkat çekildi.
Talih Türklerden yanaydı. Parlak bir zeka ve güçlü bir iradeye sahip bir komutanları vardı. Mustafa Kemal Atatürk'e karşı bu övgü dolu sözler Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri'nin dergisi Military Review'un son sayısında yer aldı. Dergi binbaşı Eric Venditti imzasıyla Atatürk'ün Çanakkale Savaşı'ndaki askeri liderliğini öven bir makale yayımladı. Makalede Atatürk'ün savaşın kritik noktalarındaki doğru kararlarına vurgu yapıldı. Size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum sözüne dikkat çekildi. Atatürk'ün emirlerinde askerlerine net bir yön ve harekete geçmelerini sağlayacak motivasyonu verdiği belirtildi. Atatürk bir liderdi ve bu işte iyiydi denildi. Makalede Çanakkale Savaşı'ndaki askeri taktikler ayrıntılı bir şekilde aktarıldı. Mustafa Kemal'in askeri liderliğinin yüzyılı aşkın bir süre sonra dahi yol gösterici olduğu vurgulandı.
Sayın seyirciler, ad ve soyadlar mahkeme kararı aranmaksızın artık kolayca değiştirilebiliyor. Bu kapsamda yüz yirmi dört bin otuz iki kişi adını, iki yüz altmış bin yüz elli kişi de soyadını düzeltti. En çok düzeltme Rabia ve Havva isimleriyle Coşkun ve Oğuz soyadları için oldu.
Nüfus müdürlüklerinde yanlış yazılan isimler, soyadlarda imla hatasından kaynaklanan anlam değişiklikleri, isim ve soy isimlerin mahkeme kararı aranmaksızın değiştirilmesine imkan sağlayan uygulama ilgi görmeye devam ediyor. iki bin on yedi yılından bu yana üç yüz seksen dört bin kişi isim ve soy ismini düzelttirdi. Düzenlemeyle yüz yirmi dört bin otuz iki kişi adında değişiklik yaptırdı. Ülke genelinde en çok sekiz yüz doksan dört kişi Rabiye adını Rabia olarak mahkeme kararı aranmaksızın değiştirdi. Onu Hava, Esme, Yunis ve Ümit takip etti. iki yüz altmış bin yüz elli yedi kişi de soy isimlerinde değişikliğe gitti. Çoşkun ve Uğuz en çok düzeltilen soy isimler arasında yer aldı. yedi yüz altmış altı kişi Çoşkun soy ismini Coşkun olarak değiştirirken onu sırasıyla Uğuz, İşik ve Çınar izledi. En çok düzeltme İstanbul'da yapıldı. İstanbul'da bugüne kadar on dokuz bin iki yüz yetmiş bir isim ve kırk beş bin üç yüz otuz iki soy isim değiştirildi. İstanbul'u Ankara, Diyarbakır ve İzmir takip etti. İsim ve soy isimlerini değiştirmek isteyenler altı Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar Nüfus Müdürlüğü'ne dilekçeyle müracaat edebilecek. Uygulama bir defaya mahsus değişikliğe hak tanıyor.
Şimdi sizi Edirne'ye götüreceğiz. Emekli bir postacıyla bir kuğunun yıllardır süren dostluğunu getireceğiz ekranlarınıza.
Edirne'de emekli postacı Recep Mirzan'la Kuğu Garip'in dostluğu ilgi çekiyor. Öyle ki tam otuz yedi yıldır beraberler.
Yerledi. Hı? Oh, iyi.
Recep Mirzan'la Kuğu Garip'in yolları posta dağıtmak için gittiği Saray Akpınar köyünde kesişti. Mirzan yaralı kuğuyu evine götürdü.
Sol kanadı yaralıydı. Burada ilaçlayıp düzeldi, sonra bağladım ben onu ipçeyle. İki tane tahta parçası iple sardım. Şu an kanadı düşer ama sağlam yani.
Kuğu iyileşince de onu terk etmedi. Postacı ona Garip adını verdi. Kuğu Garip eşini kaybeden Mirzan'a can yoldaşı oldu.
Ben şu an altmış üç yaşına girdim. seksen dörtte beri bende. Bir daha da ayrılmadı hayvan. O sularda kaç tane su geldiyse kaç defa sularda gitmedi.
İkili günün büyük bir bölümünü birlikte geçiriyor.
Öldükten sonra artık ona güzel bir şey yapacağım yani. Mezar gibi bir şey öyle yapacağım ona burayı. Beraber yaşarız daha. <laughs>
Kuğular doğada otuz otuz beş yıl, korunaklı yerlerde ve tabiat parklarında çok daha uzun süre yaşayabiliyor.
Hakkari'de üç ayı bölgede arama tarama faaliyeti yapan askeri aracın önünde koşturdu. Kış uykusunda olması gereken ayıların o anları kameraya bakın nasıl yansıdı.
Kış uykusunda olması gereken ayılar devriye atan askeri aracın önünde koşturdu. Görüntüler Hakkari'deki bir üs bölgesinin yakınlarında kaydedildi. Bölgede arama tarama faaliyetinde bulunan Mehmetçik, yılın bu zamanlarında kış uykusunda olması gereken üç ayı fark etti. İki yavru ve bir anne ayı askeri aracın önünde ilerledi. Ayılar bir süre sonra yorularak aracın yolundan çekildi.
Yozgat'ta da kar yağışı var. Kar yağışına en çok çocuklar sevindi yine. Sokağa çıkma kısıtlamasına rağmen kar yağışını fırsat bilen minikler kızakla kaydı. Bekçilerin uyarısının ardından çocuklar evlerine döndü.
Kısıtlamaya rağmen dışarı çıktılar. Karda kızaklarla kaydılar.
Yozgat'ta uzun bir zamandan sonra yoğun kar yağışı etkili oldu. Bunu fırsat bilen çocuklar hafta sonu kısıtlamasını aldırmadan dışarı çıktı. Ellerindeki kızak ve tepsilerle mahalle aralarındaki yokuşlarda kaydılar.
Evde çok sıkıldığımız için işte karı fırsat bilip dışarı çıktık, güvence kayıyoruz. Çok eğleniyorum.
Ancak çocukların sevinci kısa sürdü. Mahalle bekçileri bölgeye giderek çocukları kısıtlamaya uymaları konusunda uyardı.
Lütfen sizlerden ricam yavaş yavaş evlere geçelim. Yasak var biliyorsunuz. Keşke yasak olmasa ama bizim de elimizden bir şey gelmiyor.
Bekçilerin uyarıları üzerine çocuklar evlerine döndü.
Karadeniz'in yemyeşil coğrafyası kar yağışıyla ayrı bir güzelliğe büründü. Trabzon, Rize ve Ordu'nun yaylalarında seyrine doyulmaz manzaralar ortaya çıktı.
Trabzon'un dünyaca ünlü turizm merkezi Uzungöl beyaz gelinlik giydi. Soğuk havanın etkisiyle gölün bir kısmı buz tuttu. Vadi boyunca uzanan yemyeşil ladin ormanları ve kıvrılarak akan Haldizen Deresi'nde görsel şölen oluştu. Yaz mevsiminde yerli ve yabancı turistlerin akınına uğrayan Uzungöl'de sessizliği kuş sesleri bozdu. Doğu Karadeniz'in turizm markası Ayder Yaylası da güzelliğiyle kendine hayran bırakıyor.
Ayder Yaylası'nda kar yağışı bu yıl beklenenin altında kaldı. Yaylanın bir yanı bembeyaz iken diğer yanında karlar çoktan eridi.
Yaylanın yüksek kesimlerinde beyaz rengin hakimiyeti başlıyor. Güneş karla kaplı ormanların arasından yüzünü gösterse de bin üç yüz elli metre yüksekte hava oldukça soğuk. Yaylaya gelen az sayıda ziyaretçi çimen üzerinde şambrelle kaymayı tercih ediyor. Bu görüntülerse Ordu'dan iki bin rakımlı Çambaşı Yaylası'nda kar kalınlığı altmış santimetreye ulaştı. Otellerde doluluk oranı yüzde yüze ulaştı. Kayakçılar eşsiz görüntüler altında kayak yapmanın tadını çıkardı. Erzincan'ın Refahiye ilçesinde çam ormanları ile çevrili Dumanlı Tabiat Parkı da havadan görüntülendi. Kar kalınlığının bir metreye ulaştığı park doğal güzelliğiyle büyüledi.
Antalya'da ise iki gün süren sağanak ve fırtına yerini güneşli bir güne bıraktı. Alanya'da güzel havayı fırsat bilen sörfçüler dev dalgalar eşliğinde sörf yaptı. Tatil için Demre ilçesine gelen turistler ise kışın ortasında denize girmenin keyfini yaşadı.
Antalya'da kara bulutlar dağıldı, güneş yüzünü gösterdi. Güzel havayı fırsat bilen bir grup sörfçü soluğu Alanya'daki Keykubat plajında aldı. Kendilerini dev dalgalara bırakan sörf tutkunları akrobatik hareketler yaptı.
otuz sörfçü üç metreyi bulan dalgalı denizde saatlerce suyun tadını çıkardı.
Federasyondan iznimiz var. Sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen sörfümüzü yapabiliyoruz. Ama mükemmel bir his. Türkiye'nin e, neredeyse on iki ayı e, Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında sörf oluyor. Genelde kışın Akdeniz çalışıyor. Burası biraz daha kaliteli.
Bu hafta sonu da e, hem kaymakamlıktan hem federasyondan iznimiz olduğu için dalgalar da çok güzel. Buraya geldik. Şu an belediyenin önünden giriyoruz. E, gayet güzel bir gün geçirdik.
Güneşin yüzünü gösterdiği bir diğer adres ise Demre ilçesiydi. Kekova turuna çıkan bir grup Rus turist kendini Akdeniz'in serin sularına bıraktı. Turistler hava sıcaklığının on dört, deniz suyu sıcaklığının on yedi derece olduğu bir ortamda kulaç attı. Kısıtlamadan muaf tutulan turistler Batık kenti ve Simena Antik Kenti'ni gezerek bol bol hatıra fotoğrafı çekti.
Sayın seyirciler, burası üçüncü bant beşinci kanaldan deneme yayınları yapan Ankara Televizyonu. Bugün otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz. Bu akşamki deneme yayınına başlıyoruz. Sayın seyirciler, bu anonsu sadece hatırlatanım bugün. Bu cümleler, bu anons ustamız, hocamız Nuran Devres hanımefendiye aitti. Ve bin dokuz yüz altmış sekizden iki bin yirmi bire. Bugün bizim için çok özel bir tarih, otuz bir Ocak tarihi. Bugün biz elli üç yaşındayız. T R T ilk televizyon yayınına bundan tam elli üç yıl önce otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz yılında başladı ve elli üç yıldır ilk günkü heyecanını kaybetmeden Türkiye'yi yayıncılığın ilkleriyle tanıştırmaya devam ediyor.
Tarih otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz. Yer Ankara Mithatpaşa Caddesi'nde bir binanın bodrum katı. Televizyon stüdyosunda tüm hazırlıklar tamam. Saatler on dokuz otuz ve ilk anons.
Sayın seyirciler, burası üçüncü bant beşinci kanaldan deneme yayınları yapan Ankara Televizyonu. Bugün otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz. Bu akşamki deneme yayınına başlıyoruz.
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun dokuzu ulusal, beşi uluslararası toplam on dört kanalla başarıyla gerçekleştirdiği televizyon yayınları T R T spikeri Nuran Devres'in işte bu anonsuyla başladı.
Bugün otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz. Bir saniyesini unutmam mümkün değil zaten. Ee, acayip bir heyecan. Yani heyecandan öte bir şey. Yani yapacağım da ne biliyor musunuz? Orada üç tane cümle söyleyeceğim. O üç tane cümleyi ben haftalarca ezber, ya unutursam <laughs> korkusuyla.
Haftada üç gün üçer saat olarak gerçekleştirildi deneme yayınları. Sonrası hızla geldi. bin dokuz yüz yetmişte İzmir, bin dokuz yüz yetmiş birde İstanbul Televizyonu faaliyete geçti. bin dokuz yüz seksen dörtte ekranlar renklendi. seksen altıda T R T iki ile çeşitlilik ve zenginlik başladı. Türkiye tarihinin en önemli olayları, astronotların Ay'a attıkları ilk adımları, Türkiye tüm ilkleri T R T'de izledi, T R T ile birlikte yaşadı. T R T tıpkı elli üç yıl önce olduğu gibi aynı heyecanla devam ediyor televizyon yayınlarına. Başarılı haberleri, ilgi çeken dizileri, ödüllü belgeselleri ve yenilikçi yayın politikasıyla T R T kanalları halen en çok izlenme oranına sahip.
T R T. Özü sözü insan.
Gururluyuz. Her gün artan heyecandayız. Doğum günümüz kutlu olsun efendim. Nice elli üç yıllara diyelim. T R T bir Ana Haber'i noktalıyoruz. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Ana haberin hemen ardından tövbeler olsun yeni bölümüyle bu ekranda olacak. Mutlu bir akşam, mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.